İyi geceler. Bu akşam sizlere şarkın bülbülü, Atatürk ona sen şarkın bülbülüsün dediği Celal Güzelses'i anlatmak istiyorum. Ve şu anda da onun bahçede yeşil çınar, boyun seni gizli sevdim, bilemedim duyar. Ben sizlere Celal Güzelses'i anlatırken onun bir türküsünü de alttan dinleyelim. Celal Güzelses, Diyarbakır'ın ünlü halk musikisi sanatçısı. Fevzi Efendi'nin torunu, Derviş Halil Efendi'nin oğlu Celal Güzelses, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Diyarbakır'da dünyaya gelmiş. Onun asıl ismi Mehmet Celalettin'miş. Celal Güzelses altı yaşındayken babasını kaybetmiş. Annesi Latife Hanım ve kız kardeşi Adalet Hanım ile yaşamış. İlkokula devam ederken babasının da mensubu olduğu Rufai Tekkesi'ne devam etmiş ve bu tekkede Kur'an kursları almış. dokuz yaşında hafız olmuş. Celal Güzelses camilerde cüz ve Kur'an okuyarak ailesinin geçimini sağlamaya başlamış. İlkokuldan sonra Rüştiye'ye devam etmiş. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Rüştiye kapatılmış ve tahsilini ne yazık ki yarıda bırakmak durumunda kalmış. Bu arada Rufai Tekkesi'ne Şeyh Zeki Efendi'nin müridi olarak devam etmiş ve arabana çalarak tekkedeki tasavvuf müziğini, çalışmalarını, burada bunu durdurmak istiyorum. Biraz daha dikkatimiz az dağılsın diye çalarak tekkedeki tasavvuf musikisi çalışmalarına katılmış. Sesinin güzel olması, makamları bilmesi, usullere riayet etmesi ve bu tekkenin sevilen gençleri arasına girmesine sebep olmuş ve Ulu Cami'de müezzinlik de yapmaya başlamış. Rufai Tekkesi'nde Şeyh Zeki Efendi'nin müridi olmak öyle pek kolay bir şey değilmiş. Hele bunun için çok zor bir sınav varmış. O kadar zor bir sınavmış ki bu Şeyh Zeki Efendi'nin huzurunda canlı canlı akrep yeniliyormuş. Celal Bey tekkede Şeyh Zeki Efendi'nin huzuruna diz çökmüş. Sağ tarafındaki kavanoz içerisinde Diyarbakır'ın yedi boğumlu akrepleri, sol tarafındaki kavanozda ise tuz varmış. Celal Bey elini kavanoza sokmuş, canlı akreplerden birini almış ve sol tarafında bulunan kavanozdaki tuza batırmış ve Bismillah demiş, yemiş.
Şeyhin huzurunda yemiş, böylece Şeyh Efendi'nin gözüne girmiş. Artık Rufai Tekkesi'nin baş sazende ve hanendesiymiş. Bu arada cümbüş çalmayı öğrenmiş ve Diyarbakırlı divan şairlerinin eserlerini besteleyerek okumaya da başlamış. Yıl bin dokuz yüz on yedi, Celal Güzelses birkaç arkadaşıyla Seman Köşkü, yani daha sonraları Gazi Köşkü adını alacak olan köşkte, o köşkün alt kısmında dutluklar varmış. Orada eğlenip şarkı söylüyormuş. Mustafa Kemal dinlemiş. Türkü, şarkı, gazel, hoyrat. Kim okuyor bunları? Çağırtmış gençleri, sormuş. Celal demiş ki ben okuyorum. Mustafa Kemal senin ismin ne deyince Mehmet Celalettin demiş. Mustafa Kemal peki burada da okur musun deyince okurum demiş ve okumuş. Askerler Diyarbakır'ın ipli kürsülerinden getirmişler. Celal Güzelses de arkadaşları bu kürsüye oturmuşlar. Celal Güzelses okumaya başlamış. Bir hayli eser okumuş ve Mustafa Kemal kendisine teşekkür etmiş. Celal Güzelses arkadaşlarıyla beraber huzurdan ayrılmışlar. Celal Güzelses Diyarbakır'ın Lice ilçesinde askerlik yapmış. Sonra tekrar Diyarbakır'a dönmüş. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi dörtte Diyarbakır Valiliğine evrak kaleminde tevzi memuru olarak işe girmiş ve Nevriye Hanım'la evlenmiş. on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi beş yılında katipliğe yükselmiş, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Özel İdare Müdürlüğü Evrak Memurluğu'na atanmış. Celal Güzelses memuriyeti yanında musiki çalışmalarını aksatmamış. Bilhassa mensup olduğu tekkeden yapılan tasavvuf musikisi çalışmalarını aralıksız devam ettirmiş. Celal Güzelses'in İstanbul'da plak firmaları ile teması sürerken bir gün Feyzi Pirinççioğlu Celal Güzelses'i Dolmabahçe Sarayı'nın, Dolmabahçe Sarayı'nı biliyorsunuz, Dolmabahçe Sarayı'na götürmüş, Atatürk'le tanıştırmış. İşte Diyarbakır'dan plak yapmaya gelen gencimiz demiş. Atatürk Celal Güzelses'e ismini sorunca o da Mehmet Celalettin deyince Atatürk bin dokuz yüz on yedi yılında Gazi Köşkü'nde bana türkü söyleyen sendin değil mi diye sorunca evet efendim bendim demiş. Atatürk Dolmabahçe'de bulunan zevata Celal Güzelses tanıtmış ve onunla karşılaşmalarını anlatmış. Burada Güzelses'i yeniden dinlemiş. Celal Güzelses'in sesinden ve musiki bilgisinden çok etkilenmiş ve Celal Güzelses daha önce Diyarbakır Ulu Camii'de müezzinlik yaptığını öğrenince Celal Güzelses'e şu soruyu sormuş. Celal, Bana peygamberi anlat. Nedir? Nasıl biridir? Celal Güzelses ummadığı bu soruyla karşılaşınca duraklamış ve nasıl bir cevap vereceğini düşünmüş. Bir anda mevlüt okumaya başlamış. Selam kısmında herkes ayağa kalkma, kalkar, el bağlar. Tabii mevlütün gerektirdiği bu. Okuduğu mevlüt bitince şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki, efendim siz ki yoktan bir vatan yarattınız. Cihana kafa tuttunuz. Herkes sizin önünüzde diz çöktü. İşte hiç görmediğiniz zat-ı muhteremin önünde ayağa kalktınız, el bağladınız. İşte peygamberimiz budur. Deyince Atatürk Celal Güzelses'i tebrik etmiş. Orada bulunan Kolombiya plak firması yetkisine dönmüş. Celal'in okuduğu bu mevlidi plağa doldurun demiş. Atatürk'ün bu isteği üzerine Celal Güzelses iki adet mevlid plağı doldurmuş. Celal Güzelses'in dur-, dolduracağı plakların üzerine ne yazılması gerektiği konuşulmaya başlamış. Şark Bülbülü Celal yazılması önerilmiş. Celal Bey ben Diyarbakırlıyım, Diyarbakır Bülbülü veya Dicle Bülbülü de yazılabilir demişse de Şark Bülbülü yazılsın diye denilmiş. Atatürk bu görüşe katılmış. Plak firması sahibi Celal'e Şark Bülbülü Celal yazılması talimatını vermiş. Böylece Celal Güzelses ölene kadar Atatürk'ün vermiş olduğu Şark Bülbülü unvanıyla anılmış. Atatürk'ün dok- Atatürk doktorunu çağırmış, Celal'i muayene etmesini istemiş. Celal Bey huzursuz olmuş, ben hasta değilim, neden muayene etsinler ki? Doktor Celal'in boğazını ölçmüş, ses tellerini muayene etmiş, herhangi bir şey bulamamış. Ses oktavının yüksek olduğunu, ses tellerinin sağlam olduğunu ve okuduğu eserler kadar ses tonu değişmeden tekrar tekrar okuyabileceğini belirtmiş. Doktorun verdiği bu bilgi üzerine Celal Güzelses rahatlamış. Kendisinden oradaki sanatçılar İstanbul'da kalmasını istemişler. Fakat o ciddi bir Diyarbakır aşığı olduğu için kalmamış. Ama Celal Güzelses İstanbul'a bu ilk gidişinde on sekiz plak birden doldurmuş. Celal Güzelses'ten yaklaşık olarak kırk altı türkü derlenmiş ve biz dinliyoruz. Bunlar ağlama yar ağlama, bülbülün kanadı sırrı, dağlar dağımdır benim, esmerim ağı gerek, Mardin kapı, şen olur, nare esvap yıkıyor, vallahi o yardır ve tabii benim en sevdiğim türkü, Bahçede Yeşil Çınar, boyun boyuma uyar, ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, na na nay, top kakülüm, kibar yarim, bahçalarda gülvari, var git ellerin yari, sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari.
Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Benim rahmetli babam, onun o zamanlar taş plakları vardı ve onu dinlemeyi çok severdi. Allah babama da binlerce kere rahmet eylesin, nurlar içinde yatsınlar. Onun hele bir e, yaş sıralamalı bir türküsü vardı ki ne çok dinlerdi onu. Bir başkasını anlatmak üzere, bir başka da buluşmak üzere. Hoşça kalın.